altıncı sınıf ikinci dönem üçüncü yazılı sınavı dersimiz fen bilgisi. Birinci sorumuza bakalım. Aşağıda hareketsiz duran özdeş cisimlere etki eden kuvvetler gösterilmiştir. Buna göre diyor, cisimler hangisi hareketsiz kalmaya devam eder? Hareketsiz kalması için e, sol ve sağdaki kuvvetlerin aynı olması lazım. Birbirini nötrlemesi lazım. beş, beş, on Newton. Burada R eş, R eş. Burada nedir? Soldaki ve sağdaki farklı olduğu için bu birbirini nötrlemez. Solda altı Newton, sağda da toplam on Newton var. Dolayısıyla bunlar birbirine sıfırlamaz. Solda iki, üç daha beş, sağda da beş var. Dolayısıyla bunlar birbirini nötrler. Cevabımız C seçeneği olacak. Yani bunlar birbirine sıfırlar. D'de solda sekiz, sağda dört Newton var. Bunlar birbirini ne yapmaz? Nötrlemez, sıfırlamaz. dört. Düzlem aynanın önüne konulan saatin aynadaki görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Evet, düzlem aynamız aşağıda, saat yukarıda. Yukarıda olduğu için bu ne yapacak? Aynı mesafede uzaklıkta olacak. Yani mesela bu noktayı taşıyacağız. Bu nokta nereye gidecek? Bu nokta aşağıya gidecek. Buna A dersem bu nokta A noktası buraya gelecek. Şuna B dersek aynı mesafede olacak. B noktasında aşağıya doğru gelecek. B de buraya gelecek. Yani saatimiz bu şu şekilde olacak. Buna da C dersen C'yi de aynen aşağıya taşıyacaksın. Evet, A üstü, bunlara A üstü diyelim. A üstü, B üstü, C üstü. Yani noktaları taşıyoruz. Dolayısıyla şeklimiz A seçeneği gibi olacak. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzdan önce beşinci sorumuza bir bakalım. Bir öğrenci yaptığı deneyde havası boşaltılmış kapalı cam fanusun içindeki çalan saatin sesini işitememektedir. Öğrenci bu deneyden hangi sonuca ulaşabilir? Evet, öğrenci yaptığı deneyde havası boşaltılmış olduğu için cam fanusun içindeki çalan saatin sesini duyamıyor. Bu da neyi gösteriyor? Sesin havasız ortamda yayılmadığını gösteriyor. Cevabımız B. Buna ulaşabilir.
İkinci sorumuz, K ve L cisimlerin havadaki ağırlıkları şekildeki gibi özdeş dinamometre ile ölçülüyor. K cisminin ağırlığı yirmi Newton ölçülerine göre diyor. L cisminin ağırlığı kaç Newton'dur diyor. Şimdi bir bakıyoruz. yirmi Newton'a karşılık iki tane gösterge var burada. İki tane gösterge. İki gösterge yirmi Newton. O zaman bir gösterge on Newton. Burada kaç gösterge var bakalım. Burada bir, iki, üç, dört, beş. Bir gösterge on Newton olduğuna göre beş gösterge elli Newton olacak. Cevabımız o yüzden D seçeneği olacak. Şekilde basit bir elektrik devresi verilmiştir. Elektrik devremiz, pilimiz, ampulümüz, düğümüz, anahtarımız. Bu devredeki ampulün ışık verebilmesi için K L noktaları arasında hangi cisim yerleştirilmelidir? Şimdi K L arasında ya bir anahtar yerleştireceğiz. Anahtar yerleştirilmemiş. Bağlantıyı sağlamamız lazım. Şuradaki bağlantının sağlanması lazım. Ya bir anahtar yerleştireceğiz ya da e, tel yerleştireceğiz. Tahta elektriği geçirmez. Porselen, plastik çubuk elektriği geçirmez. Porselen akımı geçirmez. Tahta da akımı geçirmeyecek olduğu için buraya bakır tel ya da e, bir anahtar. Seçeneklerde bakır tel olduğu için bakır tel ekleyeceğiz. Cevabımız C seçeneği. üçe bakalım. Şekildeki düzlem aynaya göre gönderilen K ışının aynadan yansıması numaralanmış ışınlarda hangisidir diyor. K ışını yansıyacak. Geldiği açıyla yansıyacak ışınlar. Hangi açıyla geldiyse o açıyla yansıyacak. Çünkü düzlem ayna olduğu için e, yansıması da geldiği açıyla beraber olacak. Bakalım. Geldiği açıyla yansıyacak olduğu için geliş açısına göre hareket edeceğiz. Bakalım. Şuradaki uzunlukları bir hesaplayalım. Burası üç birim. Burası da dört birim. üçe dört. üçe dört oranında yansıyacak. üçe dört bakıyoruz. Hangisi üçe dört? Yukarısı üç, aşağısı dört olacak. O zaman geldiği açıyla yansıyacak. üçe dört olan, yukarısı üç, aşağısı dört olan, yani üç yönünde yansıyacak. Cevabımız C seçeneği olacak. Yedinci sorumuz. Özdeş teller ve özdeş ampuller kullanılarak aşağıdaki basit elektrik devresi oluşturuluyor. Buna göre diyor, aşağıdaki devrelerin hangisinde ampul daha parlak yanar diyor. Ampulün parlak yanması için akımın yani pilin fazla olması lazım.
Pilin fazla, ampulün az olması lazım. Birincide iki tane pil var, bir tane ampul var. İkincide iki pil, iki ampul. Ampul sayısı arttığı için birinciye göre daha az yanar. O yüzden B'yi eliyoruz. C'de bir tane pil var, iki ampul var. A'daki daha fazla yanar. Çünkü A'da iki tane pil olduğu için, bir ampul olduğu için C'yi de eliyoruz. D'de bir pil, bir ampul var. Halbuki A'da iki pil, bir ampul var. A'daki daha parlak yanar. Cevabımız A seçeneği. on. Aşağıdaki tabloda fiziksel ve kimyasal değişimlere örnek olaylar çentik işaretiyle işaretlenmiştir. Bu sınıflandırma yapılırken hangi numaralı olay yanlış gösterilmiştir? Şimdi buzun erimesi kimyasal bir olay değil. Buzun erimesi fiziksel bir olay. Buz eridiği zaman yapısında bir değişme yok. Fiziksel bir olay. O yüzden bu yanlıştır. Bir yanlış. A seçeneği yanlış. Limonun küflenmesi kimyasal bir olay, doğru. Camın kırılması fiziksel bir olay. Camın yapısı değişmiyor. Yumurtanın pişirilmesi kimyasal bir olay. Doğru. Cevabımız A seçeneği, yanlış olan A. Aşağıdaki sıcaklıkları verilen madde çiftleri birbirine temas ettirildiğinde hangileri arasında diyor ısı alışverişi gerçekleşmez. Isı alışverişinin gerçekleşmesi için sıcaklık farkı olma, ısı farkı olması lazım. Fark yoksa gerçekleşmez. on beş santigrat derece, otuz santigrat derecede A'da gerçekleşir. B elli, yirmi farklı olduğu için gerçekleşir. D'de de ona kırk beş olduğu için sıcaklık farklı dengeye gelene kadar gerçekleşecek. C'de de aynı olduğu için bunlarda sıcak ısı alışverişi gerçekleşmez. Cevabımız C seçeneği. on bir. Saf bir maddeye ait hal değişimi modeli verilmiştir. Tanecikler arasındaki bağlantı e, katılarda daha fazla, sıvılarda biraz tanecikler arasındaki bağlantı kopuyor, gazlarda hepten tanecikler dağılıyor. Şimdi birinci olay sonucunda donma gerçekleşir diyor. Birinci olay donma değil erime. Katılar sıvı hale geçiyor, hareketlilik artıyor. Bu yanlış. İkinci olayda maddenin düzensizliği artar. İkiye bakalım. Bu da yanlış. Çünkü e, tanecikler arasındaki e, bağlantı yani daha serbestken daha katı hale geçtiği için düzensizliği düzenli hale geçiyor, katı hale geçiyor. Bir ve üçüncü olaylar gerçekleşirken madde çevreye ısı verir. Bir de e, katı halden sıvıya geçiyor. Üçte de sıvı halden gaz hale geçiyor. Öyle bir bağlantı kurabiliriz. Çevreden ısı alır, ısı vermez. üç C de yanlış. Dördüncü olay sonunda maddenin tanecikler arasındaki boşluk azalır. Evet, yani Gaz halden sıvı hale geçerken tanecikler arası boşluk azalıyor. Daha düzenli bir yapıya geçiyor. dört yani D seçeneği doğru. dokuz. Sıcaklıkları farklı olan özdeş K L M N tuğlalarından hangisinin taneciklerin titreşim hareketi en fazladır? Şimdi taneciklerin titreşim hareketinin fazla olması için sıcaklığın e, sıcaklık durumuna göre değişiyor bu durum. Sıcaklık fazlaysa tanecikler arasındaki titreşim hareketi de fazla olacak. Hangisinin sıcaklığı daha fazla ona bakacağız. A'da on santigrat derecede, B'de seksen, C'de otuz beş, D'de de elli. Dolayısıyla B'de taneciklerdeki titreşim hareketi en fazla olur. Çünkü sıcaklıkla orantılı. Cevabımız B. on iki. Yaz aylarında sıcaklığın artması ile demir yolu raylarında uzamalar görülür. Bu durum maddeye ait hangi özellik ile açıklanır? Uzama genleşme demek. Sıcaklıkla genleşme artıyor. Cevabımız B seçeneği olacak. on üç. Aşağıda tanecik modeliyle verilen maddelerden hangisi bir bileşiğe aittir? A'da tek bir atom var. Aynı cins. B'de de aynı cins bir atom var. D'de de aynı cins bir molekül. A'daki aynı cins bir molekül. Bunlar molekül. İki tane olduğu için bir molekül. Aynı cins molekül. B'de aynı cins bir atom. Yani bir tane atom var. C'de C'de ise D'dekine bakalım. Aynı cins bir molekül var. Fakat C'de bir tanesi büyük bir tanesi küçük olduğu için bu farklı iki maddede meydana geldiği için burada ne vardır? Bir bileşik vardır. Yani iki tane farklı madde olduğu için burada bir bileşik var. Cevabımız C seçeneği. on sekiz. Yukarıda numaralanmış özelliklerden hangileri kemik zarının görevlerindendir? bir. Kemiğin beslenmesini sağlama. Doğru. iki. Kan hücrelerini üretme. Bu değil. üç. Kemiğin kalınlaşmasını sağlama bu. Evet. Cevabımız bir ve üç olacak.
on dokuz. Kanın pıhtılaşmasını sağlar. Çok küçük ve çekirdeksiz hücrelerdir. Kemik iliğinde üretilirler. Bu bilgiler aşağıdaki yapılardan hangisine aittir? A. Lenf sıvısı, B. Alveolar, C. Akyuvarlar, D. Kan pulcukları. Cevabımız D seçeneği kan pulcukları. Kan pulcukları kanın pıhtılaşmasını sağlar. Çok küçük ve çekirdeksiz hücrelerdir. Kemik iliğinde üretiliyor bunlar. on dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıda verilen organellerden hangisi hem bitki hem de hayvan hücresinde bulunur? A. Hücre duvarı. Hücre duvarı sadece bitkilerde bulunur. B. Sentriyon. C. Kloroplast bitkilerde bulunur. D. Ribozom hem bitki hem de hayvanlarda bulunur. Cevabımız D seçeneği. on beş. Aşağıdaki canlılardan hangisi yumurtadan çıktığında ana canlıya benzemez? Bir değişim geçirmesi lazım o zaman. Ana canlıya benzemesi için değişim geçirmesi lazım. O zaman değişim geçiren canlıya bakacağız. Serçe. Serçe yumurtadan çıktığı zaman direkt anaya benzer. Değişim geçirmez. Fare yavruları fareye benzer. Kertenkele yavruları yine kertenkeleye benzer. Kelebekler değişim geçirir. Önce kurtçuk, kurtçuk olarak kozada büyüyor. Sonra büyüdükten sonra kelebek haline gelir. Cevabımız B seçeneği. yirminci sorumuza bakalım. Soluk alma sırasında soluk borusundan geçen havanın izlediği yol aşağıdakinin hangisine doğru verilmiştir? Yollara baktığımızda, yolları incelediğimizde e, soluk borusundan geçen havanın izlediği yol önce bronşa, sonra bronşçuk, sonra alveola geçer. O yüzden cevabımız A seçeneğindeki yolu izler. Cevabımız A. on altı. Bu özellikler insandaki hangi gelişim dönemine aittir? Bedensel ve ruhsal açıdan değişimler olur. Büyüme ve cinsel gelişimin hızlı olduğu dönemdir. Arkadaş grubu oldukça önem kazanır. Bu dönem ergenlik dönemi. Ergenlik döneminde cinsel gelişim, büyüme bu dönemde olduğu için direktmen ikiye bakarak bunu söyleyebiliriz. on yedi. Aşağıdaki hangisi fasulye tohumunun çimlenmesi için gerekli olan ortam şartlarından biri değildir? Fasulye tohumu için su gerekli. Oksijen gerekli. Çünkü kendi besinini kendisi üretemiyor. Oksijen gerekli.
E, uygun sıcaklık gerekli. Fakat güneş ışığına gerek yok. Çünkü kendi içerisindeki e, kendi içerisindeki depolanmış besini kullandığı için ilk etapta yaprakları olmadığı için güneş ışığına gerek duymuyor. Fasulyenin çimlenmesi için cevabımız A seçeneği. Daha sonra çimlendikten sonra yapraklar ortaya çıktıktan sonra e, normal karbondioksit alıp oksijen vermeye başlayacak. Tabii ki ilk durumda çimlenirken oksijen alması lazım. Çünkü yaprakları olmadığı için karbondioksit alıp onu o, e, kullanamıyor. Cevabımız o yüzden A seçeneği.